Merhaba Kıpır.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim Kıpır, teşekkür ederim. Kıpır, çok uzun zaman oldu. Arkadaşlarımızla epeydir bir video hazırlayamadık.
Evet.
Neredeydik?
Geziyorduk.
Evet, geziyorduk arkadaşlar. Başka okullardan, başka öğrencilerden, başka çocuklardan davetler aldık ve Ramazan'da onlarla birlikte vakit geçirdik. Eğlendik mi?
Çok eğlendik.
Nerelerdeydik Kıpır, bir hatırlayalım mı?
Olur, hatırlayalım.
Hadi bakalım nerelerdeydik bir bakalım. Ahırlı ilçesinde okuldaydık. Arkadaşlarımızla birlikte güzel bir iftar yaptık. İftar sonrasında arkadaşlarımızla çeşitli etkinliklere katıldık.
Evet, çok eğlenceliydi. Dinleyiciler de çağırdık.
Evet, bilmeceler sorduk, hikayeler anlattık. Karagöz Hacivat'ı yine arkadaşlarımızla buluşturduk. Gerçekten çok eğlenceli bir geceydi. Dans ettiler, birbirinden güzel oyun oynadılar. Bozkır Sarıoğlan köyündeki Yatılı Bölge Okulu'na yeniden gittik.
Ana daha kalabalıktı.
Evet, daha kalabalıktı Kıpır. Tam 350 arkadaşımızla birlikte iftar ettik, oyunlar oynadık ve Karagöz Hacivat gösterimizle unutulmaz bir akşam geçirdik. Fatih Camisi'nde bulunan 4-6 yaş çocukların tatil öncesi bayram kutlamasına katıldık. Hediyeler verildi, şekerler dağıtıldı ve Kıpır'la ninjaların inanılmaz hikayesini anlattık. Son olarak Bilgehane'nin düzenlemiş olduğu Baba Oğul Teravih buluşması sonrasında Bilgehane'de etkinliğe katıldık. Yarışmaların, ikramların, hikayelerin olduğu çok güzel bir akşamdı. Umarım sen de beğenmişsindir Kıpır.
Ben çok eğlendim.
Evet Kıpır, ben de çok eğlendim. Özellikle son akşam Bilgehane'de yaptığımız yarışma çok hoşuma gitti.
Senin de.
İstersen şimdi ekranlarımızda arkadaşlarımızla izlerken bir yarışma yapabiliriz.
Çok isterim, çok isterim.
Tamam Kıpır'cığım. Kıpır, yarışmanın kurallarını biliyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
İstersen arkadaşlarımıza da kısaca bahsedelim.
Olur.
Arkadaşlar, tabu oyununu belki de birçoğunuz biliyorsunuz. Ekrana bir kelime gelecek. Ben bu kelimeyi Kıpır'a yasaklı kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışacağım. Sırasıyla başlayalım istersen.
Olur. Hadi başlayalım, başlayalım.
Evet arkadaşlar, siz ekranda ben de burada Kıpır'a anlatacağım kelimeyi göreceğiz. Kıpır, istersen ekrana gelirken Kıpır gözünü kapat. Ekranda ben kelimeyi gördüm. Süremiz başlasın mı?
Başlasın.
Şimdi Kıpır, bu kocaman bir şey.
Pasta, pasta.
Hayır hayır, yiyecek bir şey değil. Ayakları var.
Örümcek.
Örümcek değil. Bunun 4 tane ayağı var. Hatta pardon, 2 ayağı var, 2 de eli var.
Aa, neymiş ki o ya?
Maşa ile çizgi filmi var.
Aa, hayır.
Hayır, çok güzel. Birinci kelimemizi bulduk. Bu böyle yukarılarda yaşıyor.
Yukarıdaki ayı.
Yukarıdaki ayı olur mu Kıpır? Böyle soğuk bir yerde.
Kutup ayısı.
Evet, kutup ayısı. Evet Kıpır'cığım, şimdi sıra sende. İstersen ben gözlerimi kapatayım.
Tamam olur.
Kapattım gözlerimi.
Gördün, açabilirsin.
Evet, açtım gözlerimi, dinliyorum Kıpır. Evet, o zaman süremiz başlasın.
Yemek yemeyiz. Neden?
Yemek yemeyiz. Neden? Rejimde miyiz?
Hayır hayır, öyle değil, öyle değil.
Neden peki yemek yemeyiz?
Neredeyiz biz şimdi?
Neredeyiz Kıpır? Evdeyiz.
Hayır, onu sormuyorum ya. Zamanı soruyorum.
Zamanı mı soruyorsun? Yani ben anlayamadım Kıpır. Gerçekten anlayamadım.
Lan şöyle deyin. Hangi aydayız biz?
Hangi aydayız? Kıpırcığım uyarı geldi. Ay kelimesi vardı orada. Yasaklı kelime kullandın.
Olamaz.
Evet Kıpırcığım. Sıra bende tekrardan.
Hadi takalım.
Kelimeme bakayım. Sen bakma. Tamam Kıpır. Kelimemi gördüm. Hadi bakalım süremiz başlasın. Bizi kurtaran bir şey. Bizi kurtaran biri.
Can kurtaran.
Yok yok, orada değil. Yani normal zamanda. Nasıl diyeyim? Ha, ateşimiz çıkar.
Ne olur ne olur. İtfaiye, itfaiye.
Hayır hayır, itfaiye değil. Hani ateşimiz çıkar.
Aa, neden?
Neden işte ateşimiz çıkar? Hasta olduğumuz için süper Kıpır. Hasta olduğumuz zaman nereye gideriz? Hastaneye. Aa, yasaklı kelimeyi kullandın.
Oley. Deradere mi?
Bilmiyorum, sonucunu az sonra göreceğiz Kıpır. Evet Kıpır, son kelime de senden gelsin. Ben gözlerimi kapatayım.
Hadi takalım.
Gözlerimi kapattım.
Tamam, açabilirsin. Aa, biraz zormuş ya.
Hadi bakalım nasıl anlatacaksın?
İhtiyacı olana veririz.
İhtiyacı olana veririz. İhtiyacı olana ne veririz? Para veririz.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Peki ne, para mı? Ha,
Hayır, şimdi verirsek de olur.
şimdi verirsek güzel olur.
Ya şu zamanda verirsek?
Bu zamanda verirsek. Ha, Ramazan ayında mı verilir?
Yani onun gibi.
Yani zekat
Çok normal zamanda.
normal zamanda sadaka mı?
Oley, evet, sadaka.
Evet Kıpır'cığım, kim kazandı sence?
Kimler sence?
Bakalım sonuçlara. Kıpır sanırım beraber ikimiz de kazanmışız.
Oley, oley.
Evet çocuklar, siz de isterseniz evde annenizle, babanızla, kardeşinizle bu oyunu oynayabilirsiniz. Evet Kıpır'cığım, bizim için hazırladığın başka bir şey var mı?
Dinleyici darlı.
Aa, evet arkadaşlar, önceki haftalarda sorduğumuz bir bilmece vardı. Yalnız YouTube'da çocuklara özel videolar yorumlara kapalı olduğu için videomuzun altına yorum yazamadınız. Kıpır'cığım, istersen önceki hafta sorduğumuz bilmecenin cevabını ve yeni bilmecemizi de arkadaşlarımız anlatsın.
Çok güzel olur.
<laughs> Uyumuyordum ki, sadece seni kandırdım. <laughs> Oo, ben de uyuyorsun sandım ya.
Allah Allah.
Ne oldu? Bilmecenin cevabını öğrenebildin mi?
Oo, çok düşündüm.
İstersen biraz hatırlayalım.
Tamam tamam, zaten ben ezberledim. Gökte uçar, kanatsız, tutsam kaçar, zararsız. Yastık sandım, sarıldım, koydum başımı, yanıldım.
Aynen öyle. Cevabın var mı peki?
Bulut mu?
Evet, bildin. Aferin. <laughs> İstersen yeni bir tane daha bilmece sorabilirim.
Oo, çok isterim, çok isterim. Bayağı düşündüm çünkü.
Tamam. Bu da benzer bir şey. Gökte uçar, kanadı yok.
Of, gene mi aynısı?
Hayır dostum, biraz sabret. Bu bir başka bir bilmece.
Oo, tamam tamam, dinliyorum, hadi dinliyorum.
Gökte uçar, kanadı yok. Dilimi değdim, tadı yok. Elimi değdim, kayboldu. Yere düştü, taş oldu.
Oo, bu da karışıkmış, bu da karışıkmış, bayağı karışıkmış. Gökte uçar, kanadı yok. Dilimi değdim, tadı yok. Elimi değdim, o kayboldu. Yere düştü, taş oldu.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Bir başka hafta görüşmek üzere.
Oh, çocuklar, aman geçen sefer altta yorum yapamadığınız için bana cevabı... Sen burada mısın ya?
Evet buradayım, yoksa bir şey mi diyecektin?
Yok yok, arkadaşlarla biraz konuşacaktım.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Arkadaşlar, önceki haftalarda yoruma kapalı olduğu için hiç cevap verememişsiniz. Instagram sayfamızda yayınlayacağımız videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Benim bir fikrim var ama bakalım önce hanginiz bilecek. Hadi görüşürüz.
Evet Kıpırcığım, yeni bilmeceyi duydun.
Evet.
Bilebildin mi?
Şeyden söyledim.
Ben de söylemeyeyim. O zaman arkadaşlar Instagram'daki sayfamızda paylaştığımız zaman videonun altına yorum olarak cevaplarınızı yazarsınız. Evet Kıpırcığım, programımız bugünlük sona ersin mi?
Erken dedi.
Evet, bence de erken bitti ama arkadaşlarımıza daha sık video çekebilmek için bugün burada bitirelim. Arkadaşlar söylediğimiz gibi Instagram sayfamızın altına yorum yazabilirsiniz. YouTube videolarımızı bol bol izleyip arkadaşlarınızla paylaşırsanız başka arkadaşlar da bu sayede yaptığımız videolardan ve etkinliklerden haberdar olur. Bir de sürpriz verelim mi arkadaşlara?
Ne sürprizi?
Evet arkadaşlar, yakın zamanda Muallimhane Camii'nde yeniden gösterimize başlayacağız. YouTube sayfamızda ve Instagram sayfamızdaki duyurularımızı takipte kalın.
Oley!
Hepinize hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.